Tevrat'ta Hazreti İbrahim'in İbrani olduğu ifade edilir. İbrani ne demek? İbrani, Hazreti İbrahim'in dedelerinden birisinin adı Eber. Eber'in soyundan gelenlere İbrani diyorlar. Dolayısıyla Hazreti İbrahim'in soyunu şöyle bakacak olursak, Hazreti Nuh'un üç oğlu var. Ham, Sam, Yafes. Sam'ın çocuğu var, Arpakşat var, Reu var, Seruç var, Pelek var vesaire derken Nahor var, Terah var, sonra Abram var. Hazreti İbrahim, Hazreti Nuh'un üç oğlundan Sam'ın soyundan geliyor. Yani Sami kavimlerden, Sam'ın soyundan gelenlere Samiler deniyor. Araplar Sami kavimdir, İbraniler Sami kavimdir, Sami kavim. Tevrat'ta Hazreti İbrahim'in İbrani olduğu söyleniyor. Yani şu şecereye göre bakarsak o İbrani'dir. Konuştuğu dil de Mezopotamya'dan gelip Fırat'ı geçip bu tarafa geçince konuştuğu dil de gene İbranilerin konuştuğu dil oluyor. Dolayısıyla onu, yani İbranice, dolayısıyla o falandı filandı diye bir bilgi yok.
Yani
Sadece Tevrat'ın verdiği bilgi onun İbrani olduğudur.
ben bir kaynakta şuna rastladım. Kusa'da Süryanice konuştuğu, Harran'dan yola çıkarak Fırat'a geçtiğinde dilinin İbranice'ye döndüğü söyleniyor.
Ben kısaca geçiyorum. Uzun konuşunca müdahale ediyorsunuz. Siz şimdi tamamlamış oldunuz. <laughs> Evet, yani bu rivayet var. Önce Süryanice'ydi, nehri geçip bu tarafa gelince dili İbranice'ye döndü diye ki ben de İbranice dedim zaten.
Evet hocam.
Dilinin dönmesiyle alakalı neden onun bir hikmeti var tabi. Yani aslında Hz. İbrahim'de kıyamete kadar insanlığa müthiş mesajlar var. Mesela bunlardan bir tanesi yabancı dil bilmenin ne kadar ehemmiyetli olduğuna dair bir şeydir bu. Bir menkıbedir yani. Hz. İbrahim Nemrut'un ve o zulmünden hicret edip Şam dolaylarına gelince oraya geldiğinde Süryanice konuşuluyor o zaman Şam dolaylarında. Nemrut peşine asker takıyor. Önce izin vermiş gibi oluyor ama daha sonra asker takıyor öldürülmeleri için. İbranice konuşan Hz. İbrahim o sınırlara gelince Süryanice konuşmaya başlıyorlar. Nemrut'un askerleri sınırda karşılaştığı insanlara buradan İbranice konuşan bir kabile gördünüz mü geçen dedikleri zaman o Süryaniler hayır diyorlar. Biz öyle bir kabile görmedik. Çünkü Süryanice konuşuyorlar.